Sevmek ister misin? Çok güzel değil mi? Aa.
Nereye gitti lan bunlar?
Senin elinde ne var ya?
Elinde değil, kutu çocuk ona temizlensin diye.
Nereye gitti lan bunlar?
Bak elini de geldi. Elini cırmalar yere bırak.
Yeni bir çekim şeyi deniyorum moruk.
Metodu. Tekniği.
Teknik değil ya. Ayar.
Ayarı.
Şu anda izleyenler de rica etsem ayar nasıl olmuş? Yani ayar dediğim şu anda 4K 24 FPS'te çekiyorum kanka.
Ha.
Normalde 1044p oluyordu ya. Oraya koyma ama düşer oradan.
Hayır hayır.
Hayır derken Ümit.
Atlar matlar.
Düşer o.
Gel gel gel.
Biliyorum biliyorum.
Ümit.
Abi önce ben böyle bir kaldırarak gidiyordum.
Şakası yok yavrum.
Böyle bir atladı abi yere.
Atlar abi, sen de tutma bunları. Onlar oyuncak değil.
Tuttuktan tutarak böyle bir atladım. Bir şey mi oldu diyerek hemen böyle yapınca bu kedisi böyle durdu.
Sıkılıyorlar. Sevmiyorlar, sıkılıyorlar. Az biraz sev sonra bırak. Yani sev sonra bırak. Öyle yükseğe koyarsan atlar korkar, ayağı zarar görür.
Abi.
Bunları hep sana anlatıyoruz, anlamıyorsun. En sonunda kötü yiyeceksin. Sonra ağlayacaksın.
Gel lan buraya.
Annem izin vermiyor.
Ne
Ne oldu lan?
Kedi alır. Kedi
<laughs> O kardeşini gördü korktu.
dışarıda besle. Bir tanesini seç, dışarıda besle. Yavaş yavaş kendini alıştırırsın. Ama elini çok seversen alışmaz.
Abi bu beni çok seviyor. Bak hatta elimi bile yaladı.
Saygı. Onun sahibi var.
Bunun sahibi mi var?
Kedilerin sahibi var.
Hangi?
Bir gri olan var ya, gri olan var.
Aha.
Bir de komple gri var ya, beyaz var.
Aha. Bu?
O da evcil
Kim aldı onu?
Arka sokaktan birisi.
Ya abi ama ben onu da ben seçmiştim.
Ama abi söylemedin ki bana. Hayır sen eve alamıyorsun bunu.
Yok, sadece burada dışarıda iki yerde de besleyeceğim zaten.
Tamam da o evde beslemiyorlar. Ne kedi besliyorsun?
E tamam abi, evde beslesem de dışarıda beslesem de ne alaka?
Ne olacak oğlum? Griler kedi değil mi? Onlar insan, onlar şey değil mi? Allah'ın yarattığı canlı değil mi?
Nereye gitti lan bunlar?
Onlar tatlı değil mi?
Evet.
Bence en tatlısı en büyük olan, en masum. En korkunç. En çok alışır, o alışır.
Bu benim ama elimi yaladı.
Bizimkiler de yalar, sevgilisinden de alışır. Gel. Yavaş yavaş alışır. Yemek, elinden yemek götür. Salam götür eline yedir. Gel.
Hayır abi, o elimi
Bunlar güzel oynuyor. Gel gel otur.
Ha?
Diğerleri nereye gitti lan?
Yılan zannediyor.
Diğer ikisi nerede? Ha?
Abi ama ben
Orada mı?
Birisi burada kanka.
Diğeri nerede?
Bak. Uzakta abi. Annene dersin. Hadi annesi biz geldik.
Melih. Çıkalım bize bir yemek yiyelim.
Abi bu da bana sevdiriyor kendini.
Kanka.
Abi bu benim kendime beni sevdiriyor.
Kim?
Bu.
Anne mi?
Aha. Kendine sevdiriyor.
Bak şunları sev, şunları.
Ha?
Griyi sev, griyi. Yavaş yavaş.
Ama bu benim kedim. Bak abi. Ay.
Bakalım böyle nasıl olacak Melih.
Bakalım kanka.
Reisim Spor.
Oh, bunları yırtmışlar.
Bunu abi buradaymış lan bu şerefsiz.
Bak ya. <laughs> Salak düşüyor.
Sana fırlama ya. Fırlama. <laughs> Ha, diğeri de geldi. Tamam, bu bunun oyun alanı oldu bunların. Isırıyorlar bak bu. Aa, komando. Namık Ekün. Sus komandosuyum.
Oo, ders mi çalışıyorsun?
Hayır.
Ne o?
Peki.
Ne boyuyorsun?
Hayır. Orada mı?
Ne yapıyorsun lan komando?
Boya.
Hayır.
Ne?
Bir tanesini yırtacağım, onları da oynayacağım.
Ne boyuyorsun?
Mini mini.
Ben içiyorum.